Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yine örmesi gayet kolay olan güzel bir desen çalışması yapacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Desenimiz için arkadaşlar iki ve katları şeklinde ilmek sayımız gerekiyor. Bunun için ben otuz dört tane ilmeğimi attım ve dört sıra bu şekilde haroşayı ördükten sonra hemen ön tarafta desenimizi kuracağız. Örmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk ilmekten itibaren aldıktan sonra bütün ilmeklerimi bakın bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde sıranın sonuna kadar birinci sıramı örüyorum. Örgümüzün ön tarafında desen sıramızın ilki bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde örgümüzü örüyoruz. Evet, hemen örgümüzü örelim. Evet, sıranın sonuna kadar birinci sıramızda ilmeklerimizi düzle başlayarak bir düz bir ters olarak sıranın sonuna kadar geldik. Arka tarafa dönüyoruz ve ikinci sıramızda arkadaşlar burada kesme işlemlerimiz var. Bakın arkadaşlar bir düz bir ters, bir düz bir ters, bir düz bir ters. Bu ilmekleri iki iki ters olarak keseceğiz arkadaşlar. Şimdi önümde bir düz bir ters var. İpi yukarı alıyorum. Bu bir düzle bir tersi ters olarak kesiyorum. Tekrar bir düz bir ters var. Bu iki ilmeği ters olarak kesiyorum. Tekrar bakın bir düz bir ters kesiyorum. Tekrar bir düz bir ters, bu iki ilmeği kesiyorum arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar bu iki, iki, iki bu ilmekleri önde düz arkada ters olarak alıyoruz ve ikisini beraber kesiyoruz. İki ilmeği kestim. Bir düz bir tersi. Hemen tekrar bir düz bir ters var. Bunları kesiyorum. Bir düz bir ters var, tekrar kesiyorum. Sıranın sonuna kadar ilmeklerimi bu şekilde örüyorum. İkinci sırada ilmek sayımız yarı yarıya düşüyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Bakın iki iki önce düz, arkasındaki ters ile beraber bakın alarak ters bir şekilde ip üstteyken kesiyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar ama sonucu çok güzel. Evet, devam ediyorum. Son kez bakın bir düz bir ters var. Bunları da kestikten sonra Son ilmeğimi de ters örerek bitiriyorum. Bakın arkadaşlar ilmek sayımız burada azaldı. Ön tarafa geçiyoruz. Üçüncü sıramız. Şimdi ilk ilmeği aldım. Bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz, bir dola şeklinde üçüncü sıramızı örüyoruz. Bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz, bir dola şeklinde örüyorum. Üçüncü sıramızda örgümüzün ön tarafında ilmeklerimizi düz örüyoruz ve her ilmeğin arasına birer tane ilmek doluyoruz. Şu ilmeğimi düzelteyim. Evet. Doladım, bir düz, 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 doladım, bir düz ve doladım. Son ilmeğim ters arkadaşlar. Ve ilmek sayımız yine eski sayısına ulaştı. Şimdi arkadaşlar dördüncü sıramızda ne yapıyoruz? İp hep altta olacak. Dikkat edelim. Şimdi bu doladığımız ilmekleri düz örüyoruz. Ters olarak gördüğümüz ilmekleri örmeden ip alttayken alıyoruz. Doladığımız ilmeği düz örüyoruz. Bu ilmeğimizi bakın ters olarak görünen bu ilmeği örmeden şimdi alıyoruz. İp sürekli altta. Düz, ilmek al, düz, ilmek al, düz, ilmek al şeklinde bütün ilmeklerimi örüyorum. Bütün ilmeklerimi derken arkadaşlar sadece doladığımız ilmekleri örüyoruz. Diğer ters ilmeği örmeden işimizi alıyoruz ve ip altta oluyor. Bakın örgümüzün ön tarafında kalıyor. Düz, ilmeği al, doladığım ilmeği düz ördüm, ters ilmeği aldım, doladığım ilmeği düz ördüm ve ters olan ilmeği aldım. Ve üçüncü sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Ve son ilmeğimiz de ters. Ve ön tarafa tekrar geldik. Şimdi arkadaşlar örgümüzü ilk videoda nasıl başlamıştık? Bir düz bir ters ile başlamıştık. Burada aynı şekilde tekrar başlıyoruz. İlk ilmeği aldım. Bakın e, örmeden aldığımız arka taraftaki ters ilmek burada düz olarak gözüküyor. Bunu yine düz örüyorum. Ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters şeklinde örgümü yine videonun başında olduğu gibi nasıl başladıysak hatırlarsanız düzle başlamıştık. Yine düzle başlıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, bakın önünde ip atlattığımız düz ilmek var. Arka, arka tarafta ters olarak görüp görünüp ve bu ilmeği örmeden işimize almıştık ve bakın önünde bir ip var. Bu ilmekleri hep düz örüyoruz. Bir sonraki dolayarak Arka tarafta ördüğümüz ilmek ters görünüyor burada. Bu ilmeği de yine ters örüyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar tekrar bir üst sıradaki desen için kurulumu başlatıyoruz. Tekrar düz, ters ve son ilmeğim ters. Örgümün arka tarafından tekrar arkadaşlar yine aynı şekilde bakın. Bir düz bir ters ip üstteyken kesiyorum. Tekrar bakın bir düz bir ters var. Bu iki ilmeği beraber kesiyorum. Yine bir düz bir ters var. İp üstte bu ikisini kesiyorum. Bir düz bir tersi yine beraber kesiyorum. Yine arkadaşlar videonun başına çekerseniz eğer ikinci sıraya ördüğümüzü görmüş oluyorsunuz. Hemen ikinci sıra desenimizde şu anda. Yine bir düz bir ters ters olarak kestim. Bir düz bir tersi kestim. Bir düz bir tersi ters olarak yine kestim arkadaşlar. Evet, bu sırayı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ikinci sıramızda ne yaptık? İlmeklerimizi bir düz bir ters, bir düz bir ters olanları ikili ikili ters olarak kestik ve şimdi tekrar ön tarafa geçiyoruz. İlk ilmeğimi alıyorum. Bakın bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz, bir dola şeklinde yine bu sıramı örüyorum. Bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz, bir dola şeklinde gidiyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar, hafif ajurlu. Bir dola, bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz, bir dola. Evet, son ilmeğim ters. Ve desenimizin son sırası. Arka taraftan hemen ilk ilmeği aldım. Bakın ip altta, doladığım ilmeği düz örüyorum. Ters ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Düz ilmek ördüm. Bu ters ilmeği örmeden şişimi aldım. Düz ilmeği al. Düz ilmeği al. Bu şekilde bakın ip alttayken doladığım ilmekleri düz örüyorum. Ters görünen ilmekleri örmeden şişimi alıyorum. Evet arkadaşlar. Rahatlıkla herkesin örebileceğine inandığım, özellikle yazlık bluzlara, hırkalara çok yakışacağını düşündüğüm, ajurlu olması sebebiyle söylüyorum bunu. Çok yakışacağını düşündüğüm bir model arkadaşlar. Ve ön tarafa tekrar geçtik. Bakın.
Şöyle göstereyim. Şimdi ben örgümü bir miktar ilerletiyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, desenimiz bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Bakın. Ufak ajurlu güzel bir model. Burası örgümüzün ön tarafı desenli, bakın. Şu şekilde elimi altına verdiğim zaman ancak net görüyorsunuz. Şöyle. Ama arka tarafı da desenli arkadaşlar. Yani bu desende iki tarafını da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın burası da desenli. Yani bir yelek veya hırka ördüğünüz zaman yazlık tersini düzgün, eğer düzgün bir dikiş yaparsanız, oldu ki yanlış giydiniz, ters giydiniz, çok da sıkıntı etmeden bu desenli tarafını da giymiş olursunuz. Bakın. Ön tarafı tekrar gösteriyorum. Evet arkadaşlar, İnşallah beğenmişsinizdir bu modelimizde. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.